Gözyaşıyla söner mi yangın? Gözyaşıyla söner mi yangın? Ey ölüm, ben ne aptalım. Okunur mu yolladığım mektup, tutuşmuş bir kalemle yazdığım? Dağıldı oyuncak atımın boncukları. Bütün çeşmeleri kurudu sokağımın. Kapladı göğün yüzünü kara bir örümceğin ağı. Halden anlar mı acaba güneş? Ama o hiç sokak çocuğu olmadı. Uyumadı kaldırımda farelerle yan yana. Şair de olmadı hiç. Beyaz, ince bir dizeyle bağlanmadı ay ışığına. Bütün sayfaları uçtu hayatımın. Sonunda mürekkebimle sulandı ortanca saksıları. Bir de sözlüğü olacaktı aşkın. Sanırım eskiciye satıldı. Ya kentim? Daha yeni doğmuştu. Acaba çingeneler mi çaldı ey ölüm? Ben çok aptalım. Arıyorum boş yere kendi küllerime gömdüğüm ışığı.